Evet, Mudanya'dan vapura bindik. Yok, Mudanya'dan binmedik. Sirkeci'den bindik. Mudanya'ya doğru gidiyoruz. Vapur gördüğünüz gibi akıyor. Bu da ben. Bu da Ahmet, beraber Bursa'ya doğru gidiyoruz. Portakal suyu içtik vapurda. 100 lira verdik, makul. O tost aldı bir de. Açtı, ben almadım. Ben almadım. Yaklaştık, Ahmet uyudu. Bu da ben. İnsanlar indi, geldik ama Ahmet bayağı uyuyor. Bayağı uyuyor yani, uyandıramadık. Mudanya'dan otobüse bindik. 10 dakikalık Mudanya tecrübem. Mudanya sakin, tatlı, güzel bir yer. Beğendim. Otobüsteyim, mutluyum. Otobüs bizi metroya getirdi Bursa'da. Bursa metrosundan merkeze gideceğiz.
Kral ne yapıyorsun ya?
O sırada metrodayken Timsah Arena'yı, Bursaspor'un stadyumunu gördük, görme fırsatı bulduk. Fikir çok güzel ama stadyum gerçekten çok çirkin yani. Tamam, timsah falan güzel fikir ama olmamış, olmamış.
Arena Stadyumu.
Olsun, fikir iyi. Metroları böyle. Ya metro falan var, gelişmiş yer Bursa. Yürüyen merdivenleri dar. Burada şundan yedik.
Kendi şeylerini.
Bu tahinli mi ne, adını unuttum, ben sevmiyorum çok.
Orayı ağır çekin.
Öyle pide var burada, ünlü. Kahvaltı olarak ondan aldık.
Güzel.
Sonra çarşısına doğru yola koyulduk. Yukarıya doğru. Tramvay falan da var. Gelişmiş.
Tam bilemiyorum.
Burası Kozahan'ın önü. Kozahan'a doğru gidiyoruz. Hep Osmanlı döneminden kalma binalar var.
Güzel de helvacı var.
Kozahan'ın içerisi böyle. Normal han yani, tüm Osmanlı şehirlerinde olan han. Ama gayet güzel yani. Han'da hayatımda gördüğüm en başarılı kravatları gördüm. Gördüğünüz üzere. Yavuz Sultan Selimli kravat. Hashtag Bursa. Arkada fışkiyeler var. Sonra burası Gazi Orhan Camii olabilir. Tam hatırlamıyorum. Tam emin değilim. Camiye bir baktık. Cami gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir cami. Tarihi bir cami.
Buradaki camiler L şeklinde. Sağda ve solda ve bak ortada yükselti var, orayı göster diyorum. Ortada ayrıca bir yükselti var.
Biletimizi alıp gidelim yani.
Mesela. Onun karşısında tarihi Bursa Belediye binası vardı. Orayı çektik. Burası Ulu Cami. Ulu Cami'yi bir dıştan çektik. Dedik öğle namazını kılmaya geliriz, şimdi girmeyelim içine diye. Ulu Cami gerçekten büyük. Harbiden ulu yani. Yukarıdan bir Bursa manzarası bu gördüğünüz Ulu Cami. Manzarayı çektik. Yani bu bölge harbi eski Osmanlı şehri havasını hala koruyabildiği kadar koruyor. Bu da ben ve manzara. Burada surlar var, yukarıda kale kısımları. Ve tarihi BİM. Tarihi BİM. Evet. Bursa'ya gelmemin asıl sebebi tarihi BİM'i gördüğüm için çok mutluyum. Tarihi BİM'i gördüğüm için heyecanlıyım. Tarihi BİM'in içerisi. Tarihi BİM Osmanlı'da yapılan ilk BİM. İlk şubesi BİM'in. Birleşik İslam Marketleri olarak Tarihi BİM asansörü. Tarihi BİM'den su aldım. Burası da Orhan Gazi ile Osman Gazi'nin türbesi. Yan yanalar. Önce bir Orhan Gazi'nin türbesine geldik. Orada bir Fatiha okuduk. Aynı zamanda türbenin olduğu yerde İstiklal Savaşı şehitlerinin de mezarları var. Bu da Osman Gazi Türbesi. Yani türbe alanı aynı zamanda bir parka da çevrilmiş. Ve tabii kapıda korumaları var Osman Gazi'nin. Burada toplar var, bir de saat kulesi var. Bunu da Abdülhamit yapmış. Nerede saat kulesi varsa Abdülhamit yapmış.
Yok, ben götümden salladım onu.
Oradan, türbenin oradan Bursa manzarasına bakıyoruz.
Ama kanka senin orada yaptığından daha mantıklı. Ay daha en azından inandırıcıydı, evet.
Burada da Louvre Müzesi var. Louvre Müzesi'ni görebiliyoruz oradan.
Dalga geçiyorsun değil mi lan?
Bu bölgeleri gösteriyorum.
Bence mavi.
Buralar hep güzel diye.
Türk bayrağı var, etrafı yeşil, onu mu diyorsun?
Sonra oturduk çay içiyoruz. Oturduk çay içtik. Bir Bursalı kedi geldi kucağıma.
Fotoğraf çek.
Video çekiyorum ya. Ama hiçbir şey görmüyorum, biliyor musun?
Bursalı sarışın olduğu için Boşnak göçmeniymiş aslen. Tatlı bir kedi, hafif zayıf, geldi kucağıma oturdu. Sevdik onu biraz.
Göremiyorum ama.
Sonra Ulu Cami'ye geldik. Öğle namazını kılmak için. Sütunları çok geniş, büyük, yükseklik de çok yüksek. O yüzden harbiden ulu hissettiriyor. Gerçekten büyük, gerçekten çok güzel bir cami. Burada bir vav harfi var ileride. Hızır Aleyhisselam'ın günde bir vakit orada namaz kıldığı söyleniyor halk arasında. Allah alem doğrudur. Güzel, gerçekten çok iyi bir cami. Çok güzel bir cami. Gördüğünüz üzere burada Hızır Aleyhisselam namaz kılıyor. Bu tarafta yani. Ve en güzel şey ortasında abdestle alınabilecek çeşme var. Bursa'daki camilerde bu var, İstanbul'da bu yok. Çok iyi bir şey. Oradan da çarşıya çıktık tekrardan. Burada heykelle fotoğraf çekiliyor. Giza piramitlerine geldik. Burada alışveriş yapıyorlar. Ben bekliyorum. Yani İstanbul'da yok sanki. Oturduk çıktık, çay içiyoruz Giza piramidinin yanında. Sonra bu tarihi bir cami değil. Bu yıkılmış sonra 84'te yapılmış ama benim çok hoşuma gitti. Ya genel Bursa'daki camileri beğendim. Çünkü o kadar farklı renk, o kadar fazla işleme kullanmış ama göz yormuyor. Riskli bir şey. Ama hiç göz yormayacak bir şekilde onu yani koyabilmişler. Ben çok başarılı buldum genel olarak Bursa'daki camileri ya. Bayağı başarılı buldum yani İstanbul'dakilerden güzel buldum. Yani bizdekilerden en büyük eksiği ne? Doğal ışık yok. Yani çok penceresi falan yok genelde tarihi olanlarda. Sonra akşamına oturduk, çay içtik. Bu akşam da Bursalı Anon Sünni agalarla çay içip devlet kurup devlet yıktık Aptal Mehmet Türbesi önünde. Ama saat 9'da mekanlar kapandı, dedik ne oluyor? 9'da kapanıyor Bursa'da mekanlar. Ertesi sabah uyandım. Kendimi çekiyorum uyandığımın kanıtı olsun diye. Hemen İskender yemeye gittik. İskender gerçekten iyi. Yani Bursa'da olan İstanbul'da olmaz mı falan diyordum, yok. Yani İstanbul'da yediğin %80 et, bu %100 et gibi. Başarılı. Yine heykelle fotoğraf çekiyor. Put görünce dayanamıyor eleman. 3 tane yetişkin adam oturduk. Frambuazlı cheesecake yiyoruz. Burası da Bursa'nın uncuları. Burası da heykel. Bursa'nın buluşma mekanıymış bura. Sonra atladık uçağa, Özbekistan'a geldik. Şaka yapıyorum tabii ki. Çelebi Mehmet'in türbesi burası. Yeşil Cami'nin yanında. Oraya da geldik. Yine bir Fatiha okuduk. Ve gerçekten yani işlemeleri falan filan yani çok iyi Bursa'nın. İlk dönem Osmanlı mimarisi benim favori mimarimmiş. Bu gezide onu net bir şekilde anladım.
Bu şey rengiyle ünlü bu tabii. Onun da hemen karşısında Yeşil Cami var. Yeşil Cami'ye gittik. Yeşil Cami en favori camim olabilir gezdiklerim arasından. Niye bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Gördüğünüz üzere bu da L şeklinde. Ve yani işlemeler falan, yani ortasında yine şey var, çeşme var. Yine doğal ışıklandırma çok yok. Doğal ışık çok yok. Pencere çok yok büyük. Ama yani özellikle şu ortadaki çeşme fena bir olay yani. Hem ses yapıyor, su sesi yapıyor, rahatlık sağlıyor, hem abdest alıyorsun. Bir de abdest suyu inanılmazdı. Ulu Cami'de bir abdest aldım o sudan. Çok serin, çok hafif. Hiç İstanbul'da öyle bir su yok. Oturdum Yeşil Cami'de, pencere kenarında.
Basri Bey, Yeşil Cami'de keyfiniz yerinizde.
Orada poz veriyorum.
Ben üstüne konuşacağım zaten. Sadece görüntü al gerek.
Bu pencere şeyleri de bizdekilerden daha derin. Bizdekiler daha dar yerler. Yeşil Cami'yi gezmeye devam ediyoruz. Güzel, bayağı güzel, bayağı güzel. Yani çok hoşuma gitti. Yeşil Cami. Ya Bursa'ya gelip bu camileri görmek lazım harbiden. İlk dönem Osmanlı mimarisi. Baksana mihraba bak, neler oluyor yani. Allahu Ekber yani, bu neymiş? Öyle şey olur mu? Çok iyi camiler. Çıktık oradan da yine çay içiyoruz. Hashtag Bursa. Sonra Emir Sultan Türbesi'ne geldik. Emir Sultan'ın türbesi burada. Ortada bir avlu var. Burada da camisi var. Emir Sultan Camisi var. Türbenin içi şu şekilde. Türbe bayağı dolu bu arada. Bayağı nüfus yoğunluğu var türbede. Camide böyle. Cami çok daha sade. Daha çok hani doğal ışık var. Yani o yüzden nasıl yapıldı, ne zaman yapıldı çok bilmiyorum ama yani diğerlerinden bir farkı var yani. Daha İstanbul camileri gibi. Emir Sultan Türbesi'nin oradan Bursa manzarası. Yani güzel, güzel şehir, bayağı güzel şehir. Nereden baksan güzel şehir. Ben çok beğendim. Sonra merkeze döndük. Saraybosna, Küçük Saraybosna burası. Oradan da metro ile Mudanya'ya geçip İstanbul'a geri döndük.